Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Bugün hangi oyunu oynayalım arkadaşlar? Bugün Car Crasher 2 oynamayı düşünüyorum. Diğer bölümde hangi oyunu oynayalım diye sormak isterseniz yani chat. He arkadaşlar, unuttuğum bir şey var, yorumlarda yok. Yorum yok. Yorumlar kapalı arkadaşlar. Onun nasıl açılacağını bilmiyorum. Ama neyse. Video çekeceğim ben bugün. Bugün bir sonraki bölümde Kat oynayacağız. Şimdi Car Crasher 2 oynayacağız arkadaşlar. Car Crasher 2 bilmeyen arkadaşlar ise böyle araba parçaladığınız, böyle vakit geçirdiğiniz bir oyun. Oyun çok eğlenceli. Bu oyunda özel arabalar da var. Mesela Supra, mesela Nissan Skyline, mesela Lamborghini'nin en eski modelleri. Çok güzel yani, çok güzel. Ben beğendiğim bir oyun. Bugün bu oyunda nasıl yani ne yaptığımı, nelerimin olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Oyunu ben çok seviyorum. Bugün size 5 tane haritayı göstereceğim. Yani mesela birin tanesi böyle. Oyunun ismini biliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun ismi Car Crasher 2. Oyun daha yüklenmediği için garip gözükebilir. Oyun birazcık güzel. Oyun güzel ama birazcık oyun kaliteli. Yani oyun benim yüklenmesi birazcık uzun sürüyor. Yani güzel bir oyun. Ben seviyorum ve ben bu oyunlarda drift atabiliyorum. Heh, geldi bu oyun, bakın. Araba da geliyor. Size bugün 5 tane parçalama yeri göstereceğim. Benim en sevdiklerimden başlıyor. Ben buradakileri pek sevmiyorum ve ilk bölüm. Yani ilk bölüm pek güzel olmuyor.
Bir tek burada lazer kesiciyi seviyorum. Ezici onu seviyorum ama onu diğer gün çekeceğim. Bir hafta belki video atamayabilirim. Çünkü sınavlarım var. Sadece cumartesi günü atabilirim. Ben böyle bazen vakit geçiriyorum oyunda. Yani yapmıyorum. Bu hangisine girelim? Mıknatıs mı? Eğim kıza kaza testi mi? Mantık mı? Sütun düşüşü mü? En iyisi burada iyi. Balyozu herkes çok fazla kullanıyor. Heh, şuraya bir şuradaki X'i şeye koyalım arabamızı arkadaşlar. Bu birincisi. 3, 2, 1. Araba gitti. Bakın arkadaşlar, çekicinin altından bakınca böyle gözüküyor. Arkadaşlar buradan bir de ezici duvar değil de buna gireceğim arkadaşlar. Birazcık donduğu için tabletim, o yüzden öyle oluyor. Önceden birisi başlattığı için arkadaşlar ben birkaç ay sonra size PlayStation vlogu yapacağım. Ama sizden 50 like istiyorum videolar için. Görüşürüz arkadaşlar, bu kadardı. Aslında iki tane çekecektim, şaka yapmıştım. Görüşürüz arkadaşlar.